Ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin?
Πάμε κοντά, πάμε κοντά.
Burası sizin değil. Hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Uluslararası. Siz kimsiniz?
Έλα.
Hayır. Sen kimsin? Sen kimsin?
Πάμε κοντά, καπετάνιο, πάμε κοντά.
Kimsin sen? Gel gelebiliyorsan.
Πάμε κοντά.
Aradık sahil güvenliği, birazdan kaçarsınız.
Πάμε κοντά.
Siz bu kadar insanlarsınız. Siz bu kadar insanlarsınız.
This is Greek territorial water.
Hainsiniz. Hainsiniz.
Understand?
Hainsiniz.
Do you understand?
Gel müdahale et.
Do you understand?
Gel müdahale et.
Πάμε κοντά, πάμε κοντά.
Hadi müdahale et. Gel müdahale et.
Πάμε κοντά, περίμενε, περίμενε.
Gücün yetiyorsa gel.
Πάμε κοντά.
Gücün yetiyorsa gel.
Πάμε.
Siz ancak böylesiniz. Hiçbir şey yapamazsınız.
Πάμε κοντά.
Gel gelebiliyorsan. Gel.
Go,
Ben kimseden korkmuyorum. Burası uluslararası. Sen kimsin? Sen kimsin? Burası uluslararası.
This is Greek territorial water.
Bana anlatmayın.
Do you understand?
Geç onu sen.
You are in Greek territorial water.
üç bin üç yüz. Burası uluslararası.
Πάμε, καπετάνιο, πάμε κοντά.
Efe al kayıtı satellite'tan. Burası altı bin üç yüz yarda. Bırak bu işi. Bırak bu işi. Hayır. Müdahale edin o zaman. Müdahale edin. Müdahale edin. Burası uluslararası, siz karışamazsınız. Tüm herkes görsün bak. Şu anda Yunan adasına değiyoruz. Kaç yazıyor? yedi bin dört yüz kırk iki yarda. Hatta biz şu anda bir buçuk mil daha uzaktayız. Bu adamlar bunu yapıyorlar. Bakın semadirek orada. Burası uluslararası altı mil sınırı var. altı bin üç yüz yerden sonra yedi bin dört yüzde. Her gün bunu yapmaya çalışıyorlar. Ama biz hiçbir zaman geri atmadık. İşte oradalar. Hiçbir şey yapamazlar. Yapamayacaklar. Biz kaçarsak, diğerleri kaçarsa bunlara meydan kalır. Biz buralarda balık tutmasak da buradayız. Her şekilde burada olacağız. İşte görüyorsunuz. Hepsi boşa çıktı. Böyle konuşurlar. Ondan sonra susarlar.